Ne oldu? Neden uyumuyorsun?
Kaçmandan korkuyorum. Sen kimsin? Nasıl bir insansın?
Daha önce bu sorunu cevaplamıştım.
Yusuf, senin tanrınla karşılaştırdığımda benim tanrılarım çok zayıf ve güçsüz. Bana biraz kendi tanrını anlatır mısın? Senin tanrın her yerde hazır ve nazır. Her yerde ondan yardım isteyebiliyorsun. Onunla çok kolay bağ kurabildiğini gördüm. O da senin sesini duyuyor ve duanı kabul ediyor. Sen kesinlikle diğer insanlardan farklısın. Sende öyle bir güç var ki her işte, her işte seni başarılı kılıyor. Hem başarılı hem de çok güçlü bir çocuksun.
İstersen ona Rabbimizin razı olduğu işler diyelim.
Her yerde seni koruyan bu Tanrın kimdir?
Sen onu çok iyi tanımladın.
Ona iman etmek istiyorum.
Sen ona inanıyorsun. Bunu yenilemene gerek yok.
İnanıyor muyum?
Sen benim Rabbimi hazır ve nazır olarak nitelendirdin. Onun her şeyi yapmaya muktedir olduğunu söyledin. Sana göre o her sesi işiten ve her duaya cevap veren biri.
Kendi tanrılarına da zayıf ve güçsüz dedin. Bu imanın ta kendisi zaten.
Yani ben şimdi senin gibi tek bir Allah'a mı inanıyorum?
Sen Kıtmir'in elinin iyileştiği günden beri tek Allah'a inanıyorsun. O geceki sorularından anladım bunu.
Sen kimsin? Niçin konuşmuyorsun? Görünürde köle ama gerçekte hepimize sözün geçiyor. İnandığın Allah adını söyle, ne olur. Sen kimsin?
Şşş! Ant verme çünkü söylemeye izinli değilim. Şu kadarını söyleyeyim ki bütün bu olanlar Allah'ın istediği şekilde meydana geliyor. Ve beni Mısır'a yüce bir amaç için getiren de O'dur.
Hangi amaç? Hiç olmazsa amacını söyle.
Bilmiyorum. Gelecekte ortaya çıkacak.
Ben Malik'in seni satmasına izin vermeyeceğim. Buna engel olacağım.
Allah her şeyden haberdardır. O beni köle olarak uygun görüyorsa ben de buna razıyım. Şimdi gidin ve uyuyun ve benim için endişelenmeyin.
Hala babanın adını söylemeyecek misin?
Söyledim ya, kuyunun oğluyum.
Seni çıkardığım yer, peki söyleme. Ama eninde sonunda göreceksin, bunu öğreneceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.